Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en lüks lokantalarda yediğinizden çok daha lezzetli beyti kebabını evde hazırladım. Görüntüyü görüyorsunuz. Muhteşem bir lezzet. Çıtır çıtır. Harika. Nasıl hazırladım? Buyurun yapımını görelim. İki tane küçük kapya biberini, küçük bir el rondom var. Üzerine de iki diş sarımsak ekleyerek hemen küçültüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kapya biberler hazır. Onu bir kabın içine alıyoruz. Suyunu sıkıyoruz. Kebabımızı sulandırmasın. Suyunu da atmıyorum. Birazdan kullanacağım. Karabiber, pul biber, kişniş, kekik ve nane ekledim. Bir tatlı kaşığından az tuz ekledim. Yarım su bardağından biraz daha az galeta unu ekledim. Yarım demet maydanozu ince ince kıydım. Bir bölümünü harcımıza ekleyerek güzelce yoğuruyorum. Çok güzel yoğuralım ki birbirine tutsun, bölünmesin. Evet. Az önceki kapya biberin suyunu atmadım. Bu şekilde değerlendirdim. İsterseniz elinizi suya batırarak, ben böyle bir oklava kullandım. Çok ince bir oklava. Bu şekilde hazırlıyorum. Siz de bir oklava veya bir kebap şişi kullanabilirsiniz. Şöyle yağ, yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştirdim. Elimizi mutlaka ıslatalım ki elimize yapışmasın. Şöyle önden önden oklavayı da geri çekerek çıkarıyorum. Dikkatli bir şekilde. Ben kapya biberin suyunu bu şekilde kullandım ama siz isterseniz yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Bebeklerinizin çorbasına katabilirsiniz. Evet, hepsini düzgün bir şekilde hazırladım. Şimdi böyle garnitür olarak da yanına kuru soğan ekliyorum. Domates kullanmıyorum. Kebabımızı sulandırmasını istemiyorum. Bu şekilde iki yüz derece fırında yaklaşık yirmi beş dakika pişiriyoruz.
Köftelerimiz pişerken şimdi ben sosunu hazırlıyorum. Tavanın altını kaplayacak kadar zeytinyağı, iki yemek kaşığı da domates salçasını ekledim. Güzelce kavurmaya başladım. Kuru nane ekledim. Güzelce kızartıyorum hepsini güzel bir şekilde. Evet, salçayı güzel kızartmamız çok önemli. Şöyle yarım su bardağı kadar toplamda su kullanıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bir çay kaşığı tuz ve kekik, kuru nane ne isterseniz katabilirsiniz baharat olarak. Evet. Biraz da maydanoz ekliyorum. Ayırmış olduğum maydanozlardan bir tutam ekledim. Artık ocağın altını kapatıyorum. Biraz daha zeytinyağı kullandım. Çünkü yufkalarımızın çıtır çıtır olmasını istiyorum. Evet, tepsimize yufkamı yaydım. Arasına hazırlamış olduğum sostan güzelce sürdüm. Gösterdiğim şekilde katlıyorum. Bu arada kebaplarımız da pişti. Mis gibi kokular yayılmaya başladı. Bakalım. Evet, gayet güzel pişmiş. Görüntüyü de görüyorsunuz. Evet, artık hazırlayalım. Arasına bir tane şiş kebap ekledikten sonra yufkamızı sardım. Gösterdiğim şekilde dilimliyorum. İki parmak kalınlığında dilimliyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Evet, her tarafına güzelce sosumuzdan sürdük. Bu tarif inanılmaz lezzetli oluyor. Denemenizi öneririm. Uç kısmını alıyorum. İsterseniz bu şekilde de uç kısmını yiyebilirsiniz veya onu da tepsinin kenarına bırakabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli bir tarif.
Buraya kadar da izliyorsanız lütfen bir beğeni eklemenizi çok isterim veya yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle de denedikten sonra mutlaka fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Dilerseniz kıymasını çiğ olarak kullanabilirsiniz. Daha önce çiğ olarak yufkaya sarmıştım. Ama bu şekilde denedim. İnanılmaz bir lezzet ortaya çıkıyor ve tekrar yapıp paylaşmak istedim. Gerçekten çiğ olarak yaptığımdan kat kat daha lezzetli bir tarif ortaya çıkıyor. Bu şekilde dilimlediğiniz zaman daha çıtır oluyor. İsterseniz daha yuvarlak yuvarlak kesip dikey olarak tepsiye dizebilirsiniz. Ama o zaman biraz yumuşak oluyor. Bu şekilde dilimlediğiniz zaman, pişirdiğiniz zaman çıtır çıtır oluyor. Eğer çıtır seviyorsanız bu şekilde denemenizi öneririm. Aralarına da sos sürünce lezzeti kat kat artıyor. Gördüğünüz gibi çok kolay. Biraz uzun sürdü videom fakat yapımı çok kolay. Evet, hepsini bitirdim. Gördüğünüz gibi belirli aralıklarla dizdim. Kalan sosunu da üzerlerine sürüyorum. İçinde maydanoz olduğu için biraz yanabiliyor ama lezzetinde bir değişiklik olmuyor. İnanılmaz lezzetli oluyor. Üzerine süreceğiniz sos da maydanoz olmazsa daha iyi olur. Evet, şimdi pişirmeye gönderiyoruz. Pişerken şimdi üzeri için sosumuzu hazırlıyoruz. Şöyle biraz zeytinyağında iki yemek kaşığı kadar salçamızı güzelce kavuruyoruz. Salçayı güzel kavuralım ki salça kokusu gelmesin. Şöyle bir çay kaşığı tuz ekledim. Kavurmaya devam ediyorum. Evet, nanesini ekledim. Kekik ekliyorum da kekiği inanılmaz bir lezzet katıyor.
Evet, şimdi yarım su bardağı su ekledim. Sulu göründüğüne bakmayın, hemen yoğun bir kıvam alıyor. Şöyle hemen karıştırırken gördüğünüz gibi koyulaştı. Evet. Tamamdır artık. Gördüğünüz gibi hemen kıvamını buldu. Bu arada ben tereyağlı güzel bir bulgur pilavı hazırladım. Evet, lüks restoranlarda yediğinizden çok daha lezzetli, daha da güzel bir şık sunum hazırlamaya çalışıyorum sizler için. Elimden geldiği kadar. Eminim siz daha güzelini hazırlarsınız. Görüyorsunuz çıtırtıyı. Evet, pul pul dökülüyor. Evet, közlenmiş biberlerimizi de yerleştiriyoruz. Hem lezzetli hem de bir o kadar bereketli bir tarif oldu. Bu aşamada dilerseniz üzerine sarımsaklı yoğurt gezdirebilirsiniz ama şimdi çocuklar okulda olduğu için onlar gelene kadar yumuşamasını istemediğim için, bir de bizim evde çocuklar bazıları seviyorlar üzerinde yoğurt, bazıları böyle yanında istiyorlar. Beytleri öyle batırarak yemek istiyorlar. Bazıları da böyle üzerine döküp gezdirebilir sarımsaklı yoğurdu ama o yumuşatabiliyor tabii ki, hamurlaşma yapabilir. Hemen yemeyecekseniz. Bu şekilde öncesinde üzerine hazırlamış olduğum sosu gezdiriyorum. Yoğurdu da şöyle köşesine bırakıyorum. Islatmasın çünkü hamurlaşma olmasın. Ama siz nasıl seviyorsanız o şekilde yoğurdunu ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi bayağı bir bereketli oldu. Üzerine maydanozunu da serpiştirelim.
Bir tane yedim, dayanamadım. O kadar lezzetli ki gerçekten mutlaka deneyin. Evde olan malzemelerle hazırlayabileceğiniz hem çok şık hem çok lezzetli güzel bir lezzet ortaya çıkarabiliyorsunuz bu şekilde. Evet, bir tane de büyük kayık tabak hazırladım. Gördüğünüz gibi çok bereketli oldu dediğim gibi. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Benim içimden nasıl geliyorsa o şekilde süslemeye çalıştım sizler için. Evet, görüntüyü görüyorsunuz. Buraya kadar da izliyorsanız lütfen bir beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini aktif hale getirirseniz ben video paylaştığımda size hemen bildirim gelir. Gördüğünüz gibi hem ekonomik hem çok lezzetli güzel bir lezzet ortaya çıktı. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun herkese.